Öncelikle omuz dikişlerini kapatarak başlıyorum dikişine. Omuz dikişlerini kapattım. Sadece overlockla dikiyorum. Şimdi kollarını takacağım. Bu şekilde kol kenarlarını iğneledim, dikeceğim. Kollarını diktim. Şimdi kol açıklığını ve yan dikişini kapatacağım. Ee, burada bir yırtmaç istiyorum. Ee, yırtmaç payını verirken buradaki katlama payıyla birlikte hesaplayarak verilmesi gerekiyor. Overlock'umu buraya kadar çekeceğim. Şu şekilde burada overlock'umu bitireceğim. Burası yırtmaç olacak. Hazırlardaki gibi yırtmaç yaptım, e, etek ucuna. Şu şekilde içinde göstereyim. Çok basit, çok da hoş duruyor. Güzel bir detay bence. Ee, yan alt etek ucunu kıvırma payını hesaplayarak yaparsanız daha düzgün olur. İstediğiniz, e, ölçüde olur. Ben bu şekilde istemiştim. E, kıvırma payını hesaplayarak bıraktım. Şimdi yan dikişini kapatırken şu kadar bir pay bıraktım yırtmaç için. E, şu pay ve altta kıvırma payını hesaplaya-, hesaplayarak, yani şurayı da ayrıyeten dikeceğiz. Şimdi öncelikle bıraktığım payı overlockla dikiyorum. Bu uç kısmı, e, tam, e, bitiş yerini, ara yerini şu şekilde yana yatırıyorum. Buraya geçiş yaparken onu düz şekilde dikiyorum. Bakın. Böyle etrafınca diktik. Overlock'umuzu çektik bu şekilde. Şimdi kıvıracağımız, e, ölçü kadar buradan birleştirip tekrar bir şu ölçüde, yani bir iki santim aşağısından düz dikişle birleştiriyorum orayı. Dönme payı için. Bir makine ayağı, bir de bu overlock payını bu şekilde, e, pay alarak dikiyor, dikiyorum tam oradan.
Şimdi o pay neye yarıyor? Bakın bu şekilde kıvırmamıza yarıyor. Yani, e, ne kadar dediğim gibi genişlikte kıvırmak istiyorsak o kadar, e, pay bırakarak dikiyoruz şu düz dikişi. Şimdi bu şekilde açıp kenardan başlayarak dikiyorum. Çok basit aslında. Hem de şık duruyor. Bakın. Buradan bu şekilde gitmiştik. Gayet de güzel oldu. İki tarafını da bitirdik. Bu şekilde tertemiz bir görüntü. Hem de şık bir detay. Şimdi etek ucuna overlock çekip katlayıp tekrar dikeceğim.